Yeni video vardı. Süper.
Bir oyun düşünün, on yıldır geliştiriliyor, çok popüler bir markaya ait ve çıktıktan üç ay sonra iki yüz milyon dolar zarar ediyor.
Süper.
Evet, Suicide Squad, senden bahsediyorum. Eğer oyun sektörünü takip ediyorsanız Suicide Squad'ın çıktıktan sonra kadar başarısız bir performans gösterdiğini görmüşsünüzdür.
Bitcoin miner, evet.
Şahsen oyunun kötü çıkmasını bekliyordum ama bu kadar hızlı bir şekilde dibe vurması biraz fazla sürpriz oldu. Çünkü yapan firma abi Batman serisini yapan
Oğlum bu oyunda Batman'i öyle bir öldürüyorlar ki. Şaka gibi. Ben merak ettim. Ee, lore'unu merak ettim. Ne oluyor diye. Cutscene videoları oluyor ya YouTube'da. Hani sadece cutscene'leri koyuyorlar. İzledim gibi.
Rocksteady. Batman dediğin oyun sektörde işleri değiştirmiş, süper kahraman oyun temasını böyle yüceltmiş, hatta film oyunları temasını yüceltmiş bir marka. Her ne kadar film oyunu olmasa bile çıktığı dönemde film oyunu olarak görülmüş bir yapımdı aslında.
Gibi yani.
İşte Batman serisinin ekmeğini yemeye çalışan bir oyun gibiydi. Ama Rocksteady dedi ki hayır, bu oyun öyle değil. Biz Batman'i öyle bir şekilde yapacağız ki herkes konuşacak ve herkes konuştu. Batman Arkham serisi deli paralar kazandı ve ne oldu abi? Ortaya Suicide Squad gibi bir şey çıkarttılar. Ulan Batman'den buna nasıl geldiniz? Tabii ki de Warner Bros'un istekleriyle. Bu videomuzun destekçisi Hulk Gaming Chair kendileri özel bir Anomaly Agent koltuğu yaptı. Ve bu video özel bir sistem topladılar. İlerleyen dakikalarda detaylarına değineceğiz. Şimdi Warner Bros. D C çizgi romanlarının haklarına sahip. Ve film severlerin de bileceği üzere yıllardır bu D C çizgi romanlarından iyi bir sinematik evren oluşturmaya çalışıyorlar fakat bunu bir türlü beceremiyorlar. Devamlı olarak Marvel'ın gerisinde kalmaktan dolayı rahatsızlar ve bunu paraya dönüştüremedikleri için de stresliler. İşte yine öyle bir dönemde iki bin on altı yılında Warner Bros. Stresini zirvede yaşarken bir şey oldu ve Warner Bros. İçin işler değişti. Suicide Squad'ın filmi çıktı abi. Her ne kadar eleştirmenlerden kötü puanlar alsa da izleyicilerin
Suicide Squad'ın ikinci filmi güzel bu arada.
ciddi bir kısmı böyle yerden yere vursa ki ben de hiç beğenmedim yani. Warner Bros. Buradan kazandığı paradan memnun kaldı. İlk defa ana karakterlerin dışında yan karakterlerle yaptıkları bir filmden ciddi anlamda gelir elde etmeyi başarmışlardı. Zaten Warner Bros'un istediği şeylerden bir tanesi de oydu. Yani sadece Batman Superman'e bel bağlamadan da bu markadan para kazanmak istiyorlardı ve en sonunda gerçekleşmişti. İşte bu beklenmedik başarının ardından da şirket Suicide Squad markasına karşı bir heveslendi. Tam o sıralarda kendi stüdyosu olan Warner Bros. Montreal, yani Arkham Origins'i yapan stüdyo bir Suicide Squad oyunu üzerine çalışıyordu. Ama Warner Bros'un asıl yetkilileri gitti ve dedi ki bunu yapmayın abi, biz bunu iptal ediyoruz.
Hmm.
Hatta Warner Bros. Montreal bir projeden sonra gitti Gotham Knights'ı yaptı. Bak o da enteresan bir şey. O da bir servis oyunu yani. Çok beğenilen bir servis oyunu da değil. Ama o biraz daha hikayeli co-op oyun mantığındaydı gerçi yani.
Öyle bir şey vardı değil mi lan?
Evet, hiç görmediğimiz bir Suicide Squad konsept aşamasındaki iptal oldu aslında. Neden iptal oldu?
Bedava şu an Suicide Squad, evet, Prime'da.
Çünkü Warner Bros. Bu Suicide Squad markası için çalışabileceği en iyi firmayla çalışmak istiyordu.
Lmao.
Yani Batman oyunlarını yapan Rocksteady ile. Hem Warner Bros'un sahip olduğu en prestijli oyun stüdyosuydu hem de Suicide Squad yapmak için biçilmiş kaftandı. Çünkü abi işte Batman oyunu yapmışlardı daha önce yani. Ya nasıl yapacaklarını biliyorlar bu işleri. Tabi Rocksteady o sırada boş değildi. Başka bir oyunun prototipi üzerine çalışıyorlardı ama oyun daha konsept aşamasındaydı ve hiç bilinmeyen bir marka olacaktı. Yani kendi markalarını ortaya çıkaracaklardı. Warner Bros. Rocksteady dedi ki elinizdeki oyunu bırakın ve Suicide Squad'a başlayın. Şimdi ilk plana göre Suicide Squad aslında hikayeli bir oyun olacaktı. Öyle servis oyunu tandanası falan yoktu. Daha klasik Rocksteady yapısında ilerleyen bir yapım olacaktı. O tam istediğimiz hava.
Kendi planlamalarına göre daha bu oyunu iki bin on dokuz ya da iki bin yirmi yılında çıkarabileceklerini umuyorlardı. Nihayetinde Warner Bros. Ve Rocksteady iki bin altı yılında Suicide Squad için kollarını sıvadı. Tabi her şey başlangıç aşamasındaydı. Projenin rayına oturması için zamana ihtiyaç vardı ama bir şeyler yapmaya başlamıştı Rocksteady.
Tavuk güzel ha.
Fakat iki bin on yedi yılına geldiğimizde sektörde bir kırılma oldu.
Tatlı.
iki bin on yedi yılında Fortnite ve Destiny iki çıktı. Ve bu iki oyun da çok sevildi ve ikisi de para üstüne para bastı. Tabi bu duruma karşı kim kayıtsız kalamadı? Warner Bros. Kayıtsız kalamadı. Bu oyunları yakından takip etti, para kazandıklarını gördükçe heveslendi, heveslendi ve dedi ki ulan dedi biz de böyle bir şey yapsak aslında çok iyi olmaz mı?
Ananasa denk gelmedim. Onurcuğum poşeti yeme.
Warner Bros. Yetkilileri araştırmalar yaptılar, sunumlar hazırladılar ve Rocksteady yetkilileriyle buluşmaya karar verdiler. Rocksteady ile yaptıkları uzun toplantının ardından dedikleri şey şuydu abi, bu servis oyun işinde çok para var. Destiny iki gibi, Fortnite gibi bir oyun yapmamız lazım.
Gerizekalı oğlum bu stüdyolar ya.
Yani Suicide Squad'ı buna çevirelim. Şimdi Rocksteady oyunlarını bilmiyorsanız söyleyeyim, Batman
Ben anlamıyorum bazen. Milyar dolarlık şirketsin. Bir tane bile oyun oynayan adam yok mu yani aranızda? Hani herhangi bir sokaktan Mehmet'i çıkarsam böyle oyun oynayan biri Mehmet. Der ki bu ne koyayım da böyle oyun mu olur der.
oyunları hikayeli oyunlardı ve Rocksteady servis oyunu yapmaktan anlayan bir firma değildi o güne kadar, hala da değil gerçi.
Kepazelik yani.
Bu yüzden de Warner Bros. Yetkilileri bu iştahla geldiği zaman Rocksteady yetkilileri bir afalladı. Yani düşündüler ya biz single oyun yapan insanlarız, hikayeli oyun yapıyoruz, servis oyunu nasıl yapacağız? Abi servis oyunu dediğim bir kere online bir yapısı olacak, devamlı görevlerle güncellenecek, yaşayan bir dünya kurması lazım. Çok farklı matematikleri olan bir yapısı var. Ancak nihayetinde Rocksteady yetkilileri tabii de karşı koyamadılar ve bir noktada da anlaştılar.
Servis oyun olur. Teşekkürler Yağmur.
Tamam dediler, biz bunu bir servis oyunu yapalım o zaman. Fakat nasıl yapacaklar? Öncelikle eksiklerini kapatması için eleman alması gerekiyor bu Rocksteady'nin. Rocksteady de bunu yaptı abi. Şirket bir anda yüzde elliden fazla büyüyerek yüz altmış kişiden iki yüz elli kişiye çıktı. Şimdi bu sayı böyle hani vurgulu vurgulu söyleyince fazla geliyor olabilir ama aslında çok az bir sayı. Özellikle servis oyunu yapıyorsanız, özellikle de böyle büyük bir servis oyunu yapıyorsanız. Yani örnek firmaya bakalım. Destiny oyunlarını yapan mesela Bungie'nin toplamda bin üç yüz çalışanı falan var. Hani Rocksteady'nin iki yüz elli çalışanı bin üç yüzün yanında gerçekten çok komik bir sayı olarak kalıyor. Tabii kadronun dar olmasının dışında şöyle bir problem daha vardı. Ekip içerisinde servis oyunu yapmayı bilen kimse yoktu. Hani aldıkları insanlar da servis oyunu konusunda uzman insanlar olamadı. Çünkü ekibe katılmak isteyen herkes Rocksteady'nin bir sonraki oyununun böyle ciddi hikayeli bir oyun olacağını düşünüyordu ve onda çalışmak istiyordu. E niye abi, firmaya bakıyorsun hep hikayeli oyunlar yapmış, diyorsun ki ulan gene hikayeli yapacaklar, hadi gidelim diyorsun, bir gidiyorsun e Suicide Squad servis oyunuymuş. Çünkü işe alım sırasında gizlilikten dolayı oyunun kendisinden direkt bahsedemediklerinden ötürü abi insanlar işe girdikten sonra bu gerçekle karşılaştılar ve bazıları işten ayrıldı girer girmez. Biz bunun için gelmedik dediler yani. Bu arada Redfall'da benzer bir durum olmuştu yani orada da işe giren insanlar zannetmişlerdi ki böyle Dishonored gibi bir şey yapacaklar.
Oo.
Çünkü Arkane yani Arkane'e başvuruyorsan ne beklersin abi?
Redfall.
Yani Dishonored, Prey, Deathloop falan bu tarz bir şey yapacağını düşünürsün ama onlar da girince görmüşlerdi ki Redfall yani servis oyunu yapacaklar. Onların da hevesi kaçmıştı. Tabii ekip içerisindeki durumun dışında stüdyonun liderleri de birçok konuda kararsızlık yaşıyordu. Daha önce bu çapta bir proje yönetmemişlerdi ve bu kararsızlıkları geliştirme aşamasında ciddi sıkıntılara yol açabiliyordu. Mesela oyun uzun bir süre sadece yakın dövüş olarak geliştirildi. Oyunun final versiyonunu görenler biliyordur. Şu an oyun aslında silahla aksiyona girdiğiniz bir oyun yani yakın dövüş çok minimumda yer alıyor. Ama en başta tasarlanırken Batman Arkham kafasında yakın dövüş ağırlıklı gidiliyordu.
Redfall bok gibi.
Ama bunun üzerine bir servis oyunu inşa edemeyeceklerini düşündükleri için, çünkü yeni silahlar
Redfall'u biz yayında oynamıştık değil mi? Bir saat mi iki saat mi? Redfall'da Nvidia sponsor olmuştu yayına. R T X ve D L S S dalgasını yapmıştık. Sırf ona post yapıp gülerek oynadığımı hatırlıyorum. Oyunla dalga geçip paso D L S S diyordum.
Bir tek o götürmüştü yani. Ama gene çok sıkılmıştık yani.
Düşmesi lazım, bunlar ateş etmen lazım falan. Herhalde bu noktada biraz sıkıntı yaşadılar.
Sürekli D L S S <laughs> komik, eğlenceli yani ama oyun çok sıkıcıydı.
Bu yüzden de bir anda işi böyle shooter'a çevirdiler. Tabii ekip içerisinde bununla alakalı sorular çıktı.
Zaten oyunlar yayında güzel oluyor belli bir süre.
Ya kaptan bumerang bumerang fırlatan bir karakter. Bu niye silah kullansın ki falan gibi sorular çıktı ortaya. Çok haklı sorulardı ama yani cevap değişmedi. Yapacağız mecbur. Tabii şirketin iki bin on dokuz iki bin yirmi gibi çıkarız ya biz bunu dediği süre geçtikçe geçti ve iki bin yirmi yılında oyunun kendisini duyurabildiler sadece.
Don't worry, boss. We got this.
Ve o günde çıkış tarihi olarak iki bin yirmi iki yılı işaret edildi. Ama tabii o iki bin soru işaretleri gitgide artıyordu. Çünkü ekip içeride şunu biliyor yani biz bu oyunu iki bin yirmi ikide çıkaramayız. Neden diyeceksin? Birincisi oyunun dünyası çok büyük olacak. Yani planlanan o. İkincisi Arkham oyunlarından daha kompleks bir yapı düşünülüyor. En önemlisi de oyunu dört farklı ana karakter oynanabileceği söyleniyor. Bu dört farklı ana karakterin de Batman kadar, her birinin en azından Batman kadar derin olması planlanıyor. Ya bu yapıda bir oyunun iki bin yirmi ikiye yetişmesi bu yani
Bir şey soracağım. Sadece ben değilim herhalde değil mi? dört kişilik oyunlardan nefret eden. Kategori Minecraft kalsın ya, bir şey olmaz. Yemekten sonra geçeceğim zaten. dört kişilik oyun belli başlı oyunlarda mesela Left four Dead. Tamam, o dört kişi. iki üç tane daha böyle oyun. Co-op, hani co-op oyun sevmiyorum da. Abi arkadaşım olmasıyla alakası yok.
tecrübesizlikle çok zor. Ama tabii ekip içerisindeki
Her seferinde oynayabileceğim bir oyun değil yani.
bu farkındalık bir şeyi değiştirmedi. Sonuçta bir çıkış tarihi açıklandı ve oyunun o tarihe yetişmesi gerekiyordu.
Gang Beasts ve Party Panic güzel.
Bu yüzden de ekip oyunu geliştirme sürecinde daha kısa vade sonuç almaya odaklanan çözümler bulmaya
Hı.
Ulan Batman kaç yıldır geliştirilen bir karakter, birkaç yılda nasıl Batman gibi derin karakterler yapacaksın ki?
çalıştı. Ama bu çözümler de sürekli başka problemlere yol açıp durdu. Bu da teoride oyun ertelenmesin diye girişilen bu çabanın oyunun çıkışını daha da ertelemesine yol açtı.
Evet.
Ki normal abi, oyun sektöründe öyle kısa yoldan çözüm bulmak bazı konularda sıkıntılara yol açabiliyor. Tabii Rocksteady içerisindeki liderliğin de geliştirme sürecinde bazı konularda zarar verdiğini söylemem lazım. Şimdi ekibin içerisinde Sefton isimli bir lider var abi. Asıl yönetici bu ve mükemmeliyetçi bir adam kendisi. Fakat Sefton'un şöyle bir kusuru var. Destiny gibi oyunlarla kendisini pek arası yok. Yani yaptığı tarzda oyunda çok oynayan bir insan değil. Ama yine de ekibe kendi fikirlerini dayatmaktan çekinen bir insan değil. Çünkü yaptığı şeye inanıyor yani kararlarına da inanıyor. Ekip de kendi içerisinde
Ya şu oyunun gibi olduğunu zaten S S'i görünce anlıyorum.
kendi fikirlerini dayatmaktan çekinen bir insan değil. Çünkü yaptığı şeye
Baksana. Bu ne yapayım? Şurada bir, bir skill mikil silah. Bu da bak bir on beş bilmem ne can var.
inanıyor yani kararlarına da inanıyor. Ekip de kendi
Break dans yapıyor Deadshot sonra. Ne biçim bir şey ya?
içerisinde fikir üretip bir şey yapmak istediği zaman Sefton'un onayını almak zorunda kalıyordu ve bu durum bazen haftalar bazen aylar alabiliyordu. Doğal olarak bu da geliştirme sürecini yavaşlattı. Bir de Sefton oyunun senaryosunu ciddi anlamda beğenmemişti ve oyunun böyle geliştirme süresinin ortasında çöpe atıp senaryoyu yeniden bir senaryo yazdırmıştı. Bu da ekip içerisindeki moralleri düşürebiliyordu yani. Mesela önemli sıkıntılardan bir tanesi şu: Sefton oyuna bir ara senaryo yazdırmıştı.
Minimap'e bak hakikaten.
Bu da ekip içerisindeki moralleri düşürebiliyordu yani.
Baba.
Mesela önemli
Şu minimap'e bakar mısın? Bunu görüp evet abi böyle demiş yani herifler. Penguen konuşuyor falan böyle.
Sıkıntılardan bir
Ne bu minimap ya?
tanesi şuydu, Sefton oyuna bir araç eklemek istiyordu. Ya oyuncuların böyle bazı yerlerde silahlı araçları summonlayıp böyle onlarla sokakta böyle dehşet saçmasını falan arzuluyordu yani.
iki bin dokuz ya. Bak bunda daha minimal anladım.
Hani araca bineceksin, atış edeceksin vesaire vesaire diye.
Bunu yapmış adamlar, onu nasıl yapıyor?
Ancak sonra da bu fikir çalışmadı çünkü oyunun yapısının ona uygun olmadığı görüldü.
Garip kafalar abi. Şirket.
Bunun dışında oyundaki dört farklı karakter içinde dört birbirinden bambaşka seyahat sistemleri geliştirilmişti. Bakın oyunun son halinde dört karakterde de çok atletik, yani uça uça gidiyorlar neredeyse. Ama temelde hepsi havadan gidiyor ve hızlı gidebiliyorlar. Yani hepsinin öyle bir ortaklığı var. Fakat en başta planlanan sistem daha farklıydı. Bazı karakterlerin yerden gitmesi planlanıyordu. Sefton'un düşüncesi buydu yani çok farklı hissettirmesini istiyordu seyahatlerin. Ancak ekip diyordu ki ya kardeşim bunu böyle yaparsak insanlar yani uçabilirken niye yerden yürüsün? Ya düşün şimdi Deadshot karakteri uçuyor, diğeri yerden koşuyor. Yerden koşan karakterle oynamaz insanlar. Yine de Sefton bu konu üzerine çalışılmasını istendi. Ekip de çalışıldı, denemeler yapıldı fakat ortaya çıkan sonuçtan kimse memnun kalmadı, Sefton da dahil. O yüzden bu kısım çöpe atılıp şimdiki halini aldı. Bunun dışında ekibin uğraştığı bir başka sıkıntı da abi görevleri nasıl yapacağını tam bilemeleriydi.
Hmm.
Şimdi görevleri birbirine bağlamak, her görevin farklı hissettirmesi falan bunlar hikayeli bir oyunda başka şekilde kurgulanırken servis oyunda farklı şekilde kurgulanmak zorunda.
Limon. Limon mouse'u yeme.
Çünkü servis oyunda bunların tekrar etmesi gerekiyor. Çünkü siz normalde servis oyunu yaparken birçok seviyeyi veya boss dövüşünü falan tekrar oynanabilir kurgulamanız gerekiyor.
Kim oynar tekrar tekrar bu oyunu ya?
Kaldı ki dört kişi aynı anda oynayacağı için bunları dört kişiye uygun da yapmanız lazım. Batman Arkham oyunlarında Batman'in tek başına gittiği bir yer veya atmosferik bir görev olabilir. İşte bir yerden gizli gider, bir yerden havadan gider, bir yerde sadece yürür, bir yerde kavga eder falan filan. Yani bunları böyle atmosferik kurgulayabilirsin fakat servis oyunda bunu yapamıyorsun.
Annene teşekkür ederim Baran.
Çünkü belli limitler var.
Afiyet olsun dediği için.
Bir kere dört kişinin aynı anda bulunabileceği bir ortam yapmak zorundasın. Bu yüzden zaten oyunun yüzde doksan dokuzu açık alanda geçiyor.
Hmm.
Çok fazla böyle yürümeli sinematikli bir şey yapamazsın çünkü oyuncu tekrar oynamak istediği zaman aynı şeyleri görecek, tekrardan aynı şeyleri sıkıntı yaratacak falan. Hikayede ters düşeceksin bilmem ne. Yani Rocksteady bu konuyu çözmeye çalıştı. Ekip içerisinde insanlar hani aktiviteleri ve görevleri daha az sıkıcı ve daha az tekrar eden aktiviteler gibi yapmak istedi ama sonuca baktığınız zaman gerçekten görev konusunda Suicide Squad berbat bir iş çıkardı. Yani boss dövüşleri dışında her görev neredeyse birbirinin aynısı ve içerik olarak da çok sıkıcılar. Böyle kurallı murallı değişik görevler falan var.
Çok kötü.
Ben en başta şey diye düşündüm ya, ben servis oyunu sevmiyorum, ondan galiba bu görevleri sevmiyorum diye düşündüm ama hani sonuca bakıyorum servis oyunu oynayanlar da sevmiyor abi. Tabi Rocksteady geliştirme sürecinde umutsuzluğa tam anlamıyla düşmedi yani çıkış sürecine doğru geldikçe işlerin rayına oturacağını düşünüyorlardı ki pek çok oyun geliştirme sürecinde bu olur. Her şey o kadar dağınık, o kadar böyle birbirinden kopuk gözüküyordu ki böyle bu iş olmayacak diye düşünürsün. Fakat sonucunda o oyun bir şekilde bir araya gelir ve iyi bir şekilde performans gösterebilir. Bunun pek çok örneği bugüne kadar oyun dünyasında yaşandı yani. Rocksteady de yaşadı hatta. O yüzden bu oyundan da umutlulardı. Nasılsa götümüz sıkışınca abi işler toparlanır mantığı hakimdi stüdyoda yani. Bu yüzden de işler çok kötü giderken bile ekibe karşı oldukça pozitif bir tavır takınıyordu yöneticiler.
Hı hı.
Ancak bu takınılan pozitif tavır ekipten gelen eleştirilerin de ciddiye alınmamasına yol açtı ve kaçınılmaz sonu biraz hızlandırdı. Ha diyeceksin ki ekipte endişeler vardı ama Warner Bros'ya düşünüyorsun diye. Warner Bros uçuyor. Acayip heyecanlıydı o dönem. Özellikle böyle Warner Bros yetkilileri falan oyunun grafiklerini gördükçe kendinden geçiyordu yani. Liderlere pozitif dönüş sağlıyorlardı. Harika gidiyorsunuz. Milyar dolar edecek bir markaya dönüşecek bu iş falan diye böyle gazı aldıkça almışlardı. Milyar dolar ha kardeşim evet dönüşür.
Hı hı.
Tüm bu çalkantılı süreç yaşanırken ne oldu dersiniz abi? Stüdyonun kurucu ortakları Sefton ve Jamie, Sefton'dan bahsetmiyor mükemmeliyetçi liderliğe, ani bir kararla şirketten ayrıldıklarını açıkladılar.
Hı.
Bakın arkadaşlar, ne zaman bir oyun çıkmadan önce o oyunun kurucu ortakları, yöneticileri şirketten ayrılıyorsa bilin ki orada bir ciddi bir sıkıntı var demektir.
Tam tam batan gemiden atmış kendini.
Hellblade'de de benzer bir şey olmuştu. Hellblade'in şirketinin kurucusu şirketten ayrılmıştı abi. Hellblade iki çıkmadan birkaç ay önce mi ne? Orada da direkt kıllanmıştık yani Hellblade ikide işler yolunda gitmeyebilir diye. Suicide Squad'da çok benzer bir şey oldu yani. İki kurucu ortağın şirketten ayrılması ekibin moralini darmadağın etti. Tabi burada iki kurucu ortak gizlilik sözleşmesi sebebiyle ayrıldıktan sonra çok bir şey bahsetmediler yani ne yaşadıklarıyla alakalı ama kurdukları yeni stüdyoya insan alırken şunu söylemeyi de ihmal etmediler. Burada Warner Bros gibi baskı olmayacak böyle canımızın istediği oyunları yapacağız. Yani sen bunu söylüyorsan hani neden ayrıldığını da az çok açıklıyorsun demektir. Belli ki baskılar, Warner Bros'la olan anlaşmazlıklar falan filan onlar için böyle can sıkıcı noktaya geldi ve ayrıldılar. Bu ikilinin ayrılmasının ardından da Suicide Squad'ın gerçekten oyuncuların gözüne karşısına çıkacağı an geldi.
Hellblade gene okey ya.
Yani oyunun ilk defa uzun bir oynanış görüntüsü yayınlandı. on dakikalık bir oynanış görüntüsünü gördük ve tamamen hayal kırıklığına uğradık. Ya evet, Warner Bros. Yetkilileri haklı, oyunun grafikleri iyi gözüküyor eyvallah da hani jenerik bir servis oyunu lan bu dedik. Servis oyunları zaten yeterince antipati toplamışken yani bir de kötü bir servis oyunu gibi görünen bu oyun pek hoş karşılanmadı tarafımızca. Bu tepkilerin ardından oyunun çıkış tarihi bir kez daha ertelendi bu arada. Hatta bu ertelenme oyunu bekleyenlerde acaba looter shooter işinden vazgeçecekler mi ya gibi beklenti bile oluşturdu. Çünkü hakikaten büyük hayal kırıklığı oldu. Yani Rocksteady on yıldır yeni oyun çıkartmıyor, en sonunda yeni oyun yapacaklar, Suicide Squad geliyor, aman Allah'ım neler geliyor falan derken bir gördük abi videoyu, bildiğin dümdüz servis oyunu.
Evet.
Alelade her yerde oynayabileceğin hiçbir özelliğini göremediğim bir servis oyunu hem de yani. Rocksteady'ye de yakışmıyordu, Suicide Squad'ın vereceği o eğlenceli havaya da yakışmıyordu. O yüzden insanlar böyle looter shooter'dan böyle servis oyunundan çıkarlar mı diye bekledi ama abi öyle kolay değil o iş yani. Ya sen altı yıldır bir şeyle uğraşıyorsun, bir anda onu böyle tak diye tek tuşla değiştiremezsin bir sene içerisinde. Nihayetinde ne oldu abi? Oyun iki bin dört yılının Şubat ayında piyasaya çıktı. Oyunu geliştiren ekip bu arada geliştirme süreci sıkıntılı geçse de en azından oyunun belli yönlerine güveniyordu.
Çok kötü.
Yani komik diyaloglara güveniyorlardı, grafiklere güveniyorlardı, oyuncunun belli bir kısmını tavlayacağını düşünüyorlardı. Hakkını demeyeyim, grafikleri güzel gerçekten, ona bir şey demiyorum yani. Diyaloglar da bence komik yani. Özellikle bir servis oyunu için bence hikayeye özen gösterilmiş. Ha tabii D C fanıysan pek çok açık ve pek çok can sıkıcı nokta var, ona bir şey diyemem. Ha ondan bağımsız konuşuyorum, ne kadar artık ondan bağımsız konuşmak mümkünse. Hikayede, diyaloglarda falan eğlence vardı. Ama nihayetinde bunlar oyunu oynatmak için yeterli değil. Özellikle servis oyunu gibi böyle yıllarca oynanmasını planladığın bir şey yapıyorsan hiç yeterli değil abi. Ve oyunun çıkışının üzerinden daha bir ay kadar geçmişken Warner Bros yetkilisi geldi. Hani sonuçlara baktı, oyunun bir aylık performansına baktı ve dedi ki planladıkları hiçbir şey istedikleri gibi gitmemişti yani.
Series görüşürüz.
Warner Bros'un oyun tarafı Suicide Squad ile çok ciddi bir yara aldı.
Oğlum kötü oyun yapmak da büyük bir kaos ya. Çünkü bak düşün bak dört sene beş sene bu adamlar bu oyunu geliştiriyor. Sürekli masraf. beş sene boyunca paso masraf yani. Ve oyun tutmadım yedim. Ekstrem bir zarar.
Hatta şunu söyleyeyim, eğer Warner Bros. Hogwarts Legacy'den voley vurmamış olsaydı, Hogwarts Legacy de bu arada servis oyunu olmayan, açık dünyalı hikayeli ve Harry Potter hayranları memnun eden iyi bir oyun. Bak mükemmel bir oyun değil, iyi bir oyun abi. Ve sadece iyi bir oyun olması bile oyunun milyonlar satmasını sağladı.
Böyle bir markayı da sicip batırmak service yapacağız diye.
Hatta geçen yılın en çok satan oyunu oldu.
Evet.
Allah'tan Hogwarts Legacy yapılırken servis oyunu tribine girmemişlerdi de Suicide Squad patlarken Hogwarts en azından yaşadı. Yoksa iki oyun birden patlayabilirdi. Ve ciddi söylüyorum, eğer Hogwarts olmasaydı Suicide Squad sebebiyle yani Warner Bros. Bu oyun yatırımlarını küçültmeye gitmek zorunda kalabilirdi. Çünkü hakikaten büyük zarar ettiler. Hem on yıl boyunca verdikleri emek çöpe gitti, hem oyun için harcadıkları para çöpe gitti. iki yüz milyon dolar direkt çöpe atmış oldular. Gerçekten büyük yara aldılar ama buradan ne pozitif çıkabilir diyorsan abi, Rocksteady şu anda hala daha yeni bir oyun üzerine çalışıyor söylentileri geliyor. Hatta çalışılan oyunun yeni bir hikayeli oyun olduğu da söyleniyor.
V R Batman geliyor.
Yani öyle servis oyunu servis oyunu tandanasından vazgeçmişler.
<clears throat> Rocksteady mi yapıyordu onu?
Ve çalışanlar şunu da söyledi, işten çıkartma da yapmadılar dediler yani. Bu da güzel bir haber çünkü Rocksteady gibi böyle hani nevi şahsına münhasır bu konularda çok iyi bir firma, hikayeli oyundan bahsediyorum. Tek bir hatayla dağılmamalıydı. Dağılmamasına sevindim yani. En azından Warner Bros'u bu noktada takdir edebilirim. Ama her zaman söylüyorum abi, trendin peşinden gitmek güzel, kötü bir şey değil ama ne yapabildiğini de bilmen lazım yani. Elindeki stüdyoların, elindeki markaların neye yatkın olduklarını, neye hevesli olduklarını anlayıp ona göre ilerletmek daha iyi oluyor.
Efendim Quickest.
Özellikle böyle devasa şirketlerde bir anda kontrolü kaybedebiliyorsun. Öyle Fortnite yapayım derken abi bir anda tarihin en büyük patlayan servis oyunlarından birini yaptın yani. Avengers bile bu kadar hızlı dağılmamıştı. O da bir başka felaket yani Marvel tarafını yarattı.
Abi.
<laughs> Ama yani bu Suicide Squad ondan da büyük felaket oldu. Gelelim videonun başında bahsettiğim bu Anomaly Legend özel koltuğu. Aslında hikayesi şu abi, Hawk Gaming Chair'dan iletişime geçtiler. Yani biz Anomaly Legend koltuğu yapmak istiyoruz. Eğer size de uyarsa gelin beraber yapalım diye. Dedim bizim için müthiş bir hoşluk olur yani. Onlar da sağ olsunlar tasarımla özel olarak çalıştılar ve ortaya böyle bir ürün çıktı. Benim acayip hoşuma gitti. Bilmiyorum sen siz görünce ne hissedeceksiniz.
God damn. Abi.
Ama sınırlı sayıda da olsa abi böyle özel bir ürün yapmış olduk. Hem bu ürün hem de diğer koltuklara bakmak isterseniz Hawk Gaming Chair'da Amazon Prime Day'e özel on altı yirmi iki Temmuz tarihleri arasında indirimler olacak. Hatta açıklama kısmındaki linkten siz de gidip indirimlere bakabilirsiniz yani detayları kurcalayabilirsiniz.
Yelkem ben yatmaya gidiyorum sana ve herkese iyi akamlar.
Bu arada bu koltuğa talep ne kadar olur bilmediğimden ötürü ben çok yapmayın dedim <laughs> özellikle yani. Sonra bir de bizim yüzümüzden adamlar zarar uğramasın yani. Ya kardeşim Anomaly Legend'ın koltuğunu yaptık bu nedir falan demesinler diye sınırlı sayıda yaptık. Ancak koltuğu alanlara yanında Anomaly Legend sticker seti hediye olacak, bir de oyunun kodu olacak. Tabi Steam kodu olacak.
Damn.
Bunun yanı sıra bu video özel bir şekilde Hawk Gaming'den bir sistem de yaptılar. Bu da Hawk Gaming sitesi üzerinden sınırlı sayıda satışta şu anda.
Hmm.
Sistemin bileşenlerini görüyorsunuz abi, içerisinde R T X dört bin altmış ekran kartı bulunuyor. Ryzen beş beş bin altı yüz işlemci var. Üstelik bu sistemin yanında oyuncu koltuğu da hediye olarak veriliyor. Eğer ilgileniyorsanız onun da açıklama kısmındaki linkini görebilirsiniz bilginize. Tekrardan Hawk Gaming Chair'e teşekkür ediyorum. Böyle Anomaly Legend'le alakalı özel bir koltuk tasarlamak için bana ulaştıklarından ötürü. Hem benim için hem de ekip için güzel bir jest oldu yani. Alanlara şimdiden hayırlı olsun, güle güle otursunlar diliyorum.
Vay be. Koltuk sekiz K. Tek başına koltuk sekiz K mı? Koltuklar çok pahalı. Valla ben hep söylüyorum bak, içeride Razer koltuk var. Bugün yayının başında Bugün yayının başında değiştirdiğim. Alanlara hayırlı olsun demişken alan ne zaman uyanacak? Çok yakında. Yani Ikea'nın bu koltuğu hala en kralı. Ne kadar lan bu? Acaba? Onunu ya. Çok affedersiniz. Pardon. Vazgeçtim. sekiz bin beş yüz lira olmuş ya bu. sekiz yüz lira almıştım lan ben. Olmasını avradım ya. Oha ya. Çok zor ya. Var. Oturduğun yer kayıyor mu? Yok.
Benim ama number one tavsiyem koltuk alacağınıza harbiden biraz daha ekleyin. Bilindik bir koltuk alın. Çünkü koltuk aldığınız anda ilk bozulan ekipman koltuk oluyor her zaman. X. Arkası çıkıyor, çıkıyor. Ben yaşadım onu yani. Culuk culuk su olmuyor abi. Diğerinde culuk culuk su oluyor. Bunda terliyorum gerçi. Warren Buffett ne demiş? <laughs> Demem ya. Ucuz ürün alacak kadar zengin değilim. Düğün sandalyesinde mi oturuyorsun? Abi rahat olduğun sürece hiç sıkıntı yok bu arada ya. Ben bir şunu atıyorum. Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.